Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Kontrolmatik ile ilgili yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızda olacağım. Geçtiğimiz haftayı yüzde altı virgül seksen birlik bir düşüşle tamamladığını gözlemliyoruz. Bir önceki videomuzda dönüş beklediğim potansiyel bölge ve iki tane teknik yöntemden bahsetmiştim. Buradaki videomuz sonrasında talepleriniz olmuştu. Gelecek hafta, bu hafta kapandıktan sonra tekrardan bir analiz yapıp karşılaştıralım diye talepleriniz olmuştu. Geri dönüşleriniz benim için çok kıymetli arkadaşlar. Bu videoya da bayram öncesinde yeni bir video analizimizi yaparaktan kontrolmatik ne olmuş, biz ne bekliyorduk, hangi seviyelerdeyiz, önümüzdeki günlerde teknik olarak hangi seviyelere takip edeceğim? Bunların sizlerle detaylı bir çalışmasını yapacağız arkadaşlar. Videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyip videonun sonunda da şayet beğenirseniz videomuzu beğen tuşuna basmayı ihmal etmezsiniz diyorum. Herkese iyi seyirler. Haftalık periyotta grafiğimi görüntülemeye başlıyorum. Son yaptığımız çalışmadaki yaptığımız çizimleri de bu ekranda tekrardan izlemeye, takip etmeye devam edeceğim. Burada iki tane değindiğim nokta vardı. Birinci noktamız Fibonacci kanalı oluşturmuştum. Fibonacci kanalının alt noktası bizim için önemli demiştik. Onun haricinde demiştik ki yüz seksen virgül on bölgesinde oluşabilecek geri dönüş emareleri bizim için kıymetli. Bu bölgelerden oluşabilecek geri dönüş emareleriyle birlikte bir yukarıya doğru tepki yükselişi demiştik dostlar. iki yüz otuzlu bölgelere kadar bir tepki yükselişiyle karşı karşıya kalabiliriz. Fakat birinci önceliğimiz o bölgeye gelse dahi bu bölgeden bir geri dönüş, bir fiyatın güçlenme emaresini görmemiz icap eder demiştik. Ne olmuş onlara bakacağız. Bir de burada çizdiğimiz bir bant aralığı var dikkat edersek. Bant aralığında da daha önce fiyatın tutunduğu bir destek bölgesi vardı. Bu yüz seksenli bölgelerde diyelim. Bu bölgeden aşağı kırıldıktan sonra ne diyebiliriz? Manipülasyona çok açık bölgeler, piyasada stopların patlatılabileceği bölgeler diye çalışmamızı yapmıştık. Bir güncelleme ihtiyacı hissettim açıkçası. Gelelim haftalık periyottan günlük periyota neler olmuş? yüz seksen virgül on bölgesine geldikten sonra şöyle günlük periyotta görüntülediğimde henüz bir geri dönüş emaremiz yok. Yani sadece o fiyata bakaraktan işleme girerseydik ne olurdu? Zararlı işlemimizi kapatmış olurduk. Peki diğer takip ettiğimiz haftalık grafikte çizdiğimiz bir kanalımız vardı. Buradaki Fibonacci kanalımızla birlikte oluşan son cuma günkü mumu kontrol ettiğimde dostlar bir doji var ve geldiğimiz dojinin oluştuğu bölgede tam kanalın alt bölgesi olarak değerlendirdiğimiz bölge. Buradaki doji ile birlikte hacimleri de kontrol ettiğimde, yani burada şunu ifade edebiliriz. Sadece bu muma bakaraktan cuma günkü harekette satıcılar devreye girmiş, ardından alt bölgelerinde alıcılar devreye girip ortada bir kapanışla haftayı cuma gününü kapatmışız. Önemli bir bölge. Evet, yüz seksen virgül on bölgesinden bir geri dönüş olmadı fakat ben ne yaparım bundan sonra? Grafiğimi de ters çeviriyorum. Öncelikli olarak buradaki çizmiş olduğumuz Fibonacci kanalının üzerine çıkıp burada kapanışlar yapacak mı diye takip ederim. Son günkü mum bazı emareler taşıyor. Yani geri dönüş emareleri var. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Fakat geri dönüş emareleri e, hem anlamlı bölgede, bu da güzel bir, bir işaret. Fakat ilk işlem gününde e, bu alıcıların tekrardan, boğaların diyelim, devreye girip girmeyeceğini takip etmek önem arz edecek. Trendi takip etmek zorundayız arkadaşlar. Pozitif emareler cuma günkü mumda var. Fakat bir sonraki işlem gününü görmemiz gerekir. O mumda bir sonraki işlem gününde alıcıların güzel bir şekilde devreye girdiğini görürsek yukarıya doğru ben bir atak bekliyorum. Anlamlı bir bölge. Fakat böyle bir emare görmezsek de herhangi bir işleme girmeyi ben doğru kabul etmiyorum arkadaşlar. Benim yatırımcı stratejim bu şekilde. Çünkü fiyat kalıpları sadece tek bir şekilde değildir arkadaşlar. Şimdi çeşitli kalıplar vardır. Siz sadece işte örnek veriyorum yüz seksen virgül on bölgesinden dönecek diye kendinizi inandırırsınız. Fakat e, piyasada birçok alternatif olduğu için, birçok fiyat kalıbı olduğu için fazla inanmışlık size fazlaca hata yapmanıza sebep olabilir. Bu şekilde e, birkaç ipucu da sizlere vermiş olalım. Onun haricinde Bollinger Bandlarımıza bir bakalım. Haftalık periyotta şu an için bir geri dönüş emaresi yok. Günlük periyotta da ortalamaların altında seyrediyoruz. Ortalamaları gene takip etmek önemli olacak. Bunlar da önemli bir veridir arkadaşlar. Trendi takip ederken hareketli ortalamaları da mutlaka faydalanmanızı tavsiye ederim. Günlük periyotta R S I'ye baktığımda artık aşırı satım bölgesine girmişiz. yirmi yedi seviyesine gelmişiz. yirmi yedi seviyesine geldikten sonra iki dibi karşılaştırdığımda burada bir, yani bir önceki dipte hangi seviyeden dönmüşüz? yirmi üçlü seviyelerden dönmüş. Şu an yirmi yedili seviyelerde. Bu bölgelerde daha önce fiyatın istatistiki olarak diyelim dönüşe şahit olduğumuz bölgeler, fakat sadece dediğim gibi istatistiki bilgidir. Trendin analizini yapacağız. Önümüzdeki işlem gününde de bu bölgeden alıcılar devreye girecek mi? Fiyatımız güçlü bir şekilde yukarıya doğru gidecek mi diye ben takip edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi önemli bir bölgede Emareler var açıkçası. Buradaki mum ve hacimsel veri bazı şeylerin ön habercisi gibi duruyor ama bir sonraki işlem gününe, belki bir sonraki iki işlem gününe diyelim bakmamız faydalı olacak işleme girmek için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun başında belirttiğim gibi yorumlarınız benim için kıymetli arkadaşlar. Olumlu veya eleştirileriniz de olabilir fakat teknik analizle ilgili eleştirileriniz olursa çok daha mutlu olurum dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.